Okey. Evet arkadaşlar, Sanatoryum Ekip kanalı öncelikle herkese merhaba. Önceki Phasmophobia videolarını izlediyseniz biz hiçbir şey beceremedik.
<laughs>
<chuckles> Neredeyse hiçbir şey bulamadık. Ama bu sefer kendimize güveniyoruz. Çünkü tam teçhizatlı, tam bilgili bir şekilde geldik biz buraya ve başaracağımıza inanıyorum.
Aynen.
Yani <chuckles> Berkom da burada, bu oyunu bana öğreten zaten Berko'dur.
Berkom da burada bu sefer.
Her türlü bulacağız. Easy peasy bir şekilde, hiç, e, şey yok, bahane yok. Direkt bulacağız.
Bu sefer tamam ya.
Bu sefer easy bir şekilde bulacağız arkadaşlar. Ben kendime güveniyorum.
Bu sefer tamam.
Ekip arkadaşlarıma güveniyorum. <chuckles> Videoyu beğenip kanala e, abone olup zilleri açarsanız çok sevinirim bizim için.
Bağlantıyı kopyalayın. Beğenin. Katıl butonu. Teşekkürler butonu.
<chuckles> Bizim için çok oldukça önemli bir mevzuattır bu. Ee, onun haricinde, onun haricinde zorlu lütfen orta yaparsan sevinirim Ozi.
Story'nizde paylaşın. <laughs>
Şey pardon, profesyonel. Ne ortası?
Yaptıydım oğlum.
Profesyonel.
Niye böyle kalmış? Aa.
Uy- uygula demen lazım herhalde.
Ya Çağrı.
Ya kardeşim.
Oğlum bak.
Profesyonel
Kanka uygula dememe rağmen amatör kaldı kalıyor.
Allah Allah.
Vallahi.
Neden acaba? Allah.
Bence biz bu lobiyi bozalım.
Sen boz kanka. Sen boz.
Ben bu oyunu bozarım.
Sen çık bakayım bir. Ha, tamam. Şu an bende herhalde. Bakayım. Aynen bende baba. Rahat ol.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
Rahat ol. Profesyonel bende baba.
Söyle kanka bana.
Tamam, şu an oyundasın gözüküyor.
I've gathered a list of other hunters asking for help.
Yani bendesin. Olarak gözüküyor.
Lo- lobide miyim? Yok, lobide değilim şu anda.
Tamam, o zaman bir saniyeni rica edeceğim. Ee, kod kanka altı yüz doksan iki sekiz yüz doksan. Aynı bana söylediğin gibi.
Tamam.
Okey baba. Şimdi, ee, olur da birimiz şey bakmak isterse, Hayalet Küresi bakmak isterse diye iki tane kamera aldım arkadaşlar.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
Oğlum sen yoksun bu lobide.
Ee, nasıl ben yokum? Are you fucking joking? Yeah bro, yeah. E, Yo yanındasın şu an, space'e bassana bir kanka.
I've gathered a list of other hunters asking for help.
Boşta ol.
Kanka lobi, lobide değilim. Sen, ben sana bir şey diyeyim mi? Bu lobide sıkıntı var kanka. Boz, yenisini aç bence.
Tamam baba, hemen açıyorum. Rahat ol, fresh ol. Hem de Berko o sırada bize bağlanır. Arkadaşlar ufak teknik aksaklıklar olabilir böyle. Sıkıntı yok ama hem lak lakımızı yapalım hem de eğlenelim. <clears throat> Lobimizi oluşturduk arkadaşlar. Ee, Ozim, kodumuzu söylüyorum sana baba. Bir saniye rica ediyorum.
Söyle kanka.
Ee, üç yüz otuz dört sekiz yüz seksen sekiz.
Tamam şimdi oldu.
Tamam, çok iyi baba. Çok iyi. Çok iyi. Sevindim. Sevindim baba. Evet. Şimdi ben de ekleyeceğim şeyleri tekrardan ekleyeyim. <chuckles> Ne oluyor lan? <chuckles> Ne oluyor oğlum? <chuckles>
İncelikleriyle aktaramıyorum.
Abi temizliğin makinesi yok mu?
<chuckles> Baba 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 ne oluyor? Arkada arkada çok korkunç şeyler oluyor.
Oğlum kesin videoyu izleyen dedi ben nereye düştüm amına.
Kanka Ozi'yi susturdum bak. Ozi'yi susturdum şu an.
<laughs> Ne oldu lan? <laughs>
Ozi senden geliyormuş o tüm ses kanka. Kargaşa çok
Ben de geliyordu zaten.
Berko ne oldu kanka? Son durum ne kardeşim?
Performans krem. Cinsel performans.
E Berkocuğum. Canım arkadaşım.
Ee, upgrade.
Evet babacım ya bak yeni bak mor ışığımız da bak ikinci kademe haberiniz olsun he.
Overlock yok.
Mor ışığımız.
Oo.
Ayrıca
Kanka bir de edit yapmış amına koyayım.
ayrıca ayrıca fenerimiz de yani ikinci kademe. Yani sıkıntı yok. Oh yeah. <chuckles> Bak bunları ben ekledim bu arada. <chuckles>
Abi yok. Oturtamıyorsun. Bazı şeyleri oturtamıyorsun. Abi müziğin matematiği yoktur amına koyayım.
Aa, yok.
Abi müziğin matematiği yoktur amına koyayım.
Mete'nin benim klavyecinin kanka.
He.
<chuckles> O, o ses bana ait bu arada.
<laughs>
Allah.
Tamamen tamamen benim mental sağlık beyler. <clears throat> <chuckles>
Kanka sana bir şey soracağım.
Sor kanka. Sor kanka.
Bu omzundaki feneri oraya nasıl koydun?
Kanka o hep orada. Sende de var aynı.
O senin evcil hayvanın mı yoksa?
O, o sende de var kanka bu arada.
Kanka doğru söyle. Japonla mı yapıştırdın cırt cırtla?
Kanka ameliyatla diktirdim.
Kanka peki bunlar şeymiş, emin emin aldırdığı kaburgalarıymış, doğru mu? Bu vitrindekiler.
Doğrudur baba. <chuckles> Kanka bu arada bir şeyler oluyor Discord'da şu anda.
Oğlum sen... Ne oluyor lan?
<chuckles>
Performans krem. Cinsel performans.
<laughs>
Berko yeter, Berko yeter, Berko yeter, Berko yeter. Berko, Berko, alo kankacığım. Berko. <chuckles>
Oha, basmama rağmen hala şey çıkıyor.
Kanka arda arda altı yüz defa bastığın için. Yapma lan. Bir saniye dur halledeceğim kanka şimdi dur. Dur. Tamam. Düzelmiş olması lazım şu an.
Evet.
Kanka kafam, kafam şişti lan, ne oluyor dedim oğlum en sonunda. Okey Berko, şu an durumlar ne alemde kardeşim?
bir dakika yirmi dokuz saniye iniyor.
Tamamdır.
Doğruluyor.
Ozi bu videoyu edit yaparsın değil mi kanka? Hani keser biçersin değil mi artık kardeşim?
Ta ayıp ettin kanka, yapmaz mıyım? Her zaman yaptığım şey amına koyayım.
<chuckles>
Tüm takipçilerimizin anasını avradını falan diyor. <laughs> Artık kesersin kanka, o kadar da değil.
<coughs> Tamam kanka. <laughs> Bunu izlediğinde kesin kesmiş olacağım.
Muhtemelen kanka. Ben de. Yeter artık. Ay. Ve ve ve.
Ördekleri çok severim.
<laughs> Kanka ben de tadını çok severim bu arada.
Daha önce hiç yemedim.
Ardahanlı olduğum için.
O kaz oğlum, ördek değil ki.
O <laughs> Kuak.
<laughs>
<chuckles>
Kanka ben de şey çok severim. Yeşil başlı gövel ördek.
Benim hesabım değilmiş.
O ne kanka? Ha, yeşil gövelerdik. Ha.
Bu benim hesabım değil. Benim hesap değiştirmem gerekiyor.
Sorduk mu kardeşim senin hesabın değil mi diye. Kardeşim bana ne ya Allah.
Hesabını ver Berko.
Evet bu arada Cyberpunk hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar?
Çok güzel oyun dayı. Çok güzel oyun.
Kanka tek kelimeyle cyberfuck diyorum.
Vallahi aynen.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Yani number number two'um benim number ikim.
Peki peki ee, peki karak karakterinizin penisini kocaman mı yaptınız, küçük mü yaptınız?
Devasa.
Kanka ben k- hep karı yaptığım için penis menis yok.
He, he, peki
Kanka bak oyunlarda hep kadın seçerim. Cinsel tercih de her zaman lezbiyen olur.
harbi mi?
Kanka bir şey diyeyim mi? Çok mantıklı. Ben de öyle yapıyorum.
Her zaman.
Aynen. Peki Panam'ı ne yaptın kanka? Panam'la makas mı attınız?
E, o, o şey miydi kanka? Yönetici olan karı mıydı?
Sen nasıl bitirdin ya? Sen sen kimi seçtin ve nasıl bitti kanka oyun?
Ma- ma- makas mı?
Kanka bak oyunun bak oynayalı çok oldu. İlk çıktığı zamanlarda oynamıştım. Sonunu anlatayım sana. Oyunun sonunda kanka klinikteydim. İyileşmeye çalışıyordum ama iyileşmiyordu. Ölüyordu yani.
Kanka en kötü sonla bitirmişsin.
Ay sürekli yeni bir güne uyanıyordu ama iyileşmiyordu bir türlü.
Çok kötü bir sonla bitirmişsin.
<laughs> Ben de kaç paraydı bu oyun beyler bu arada?
Başka ne var kanka?
Bir saniye hesap değiştireceğim.
Kanka
Ee, kanka bu oyun ben bin yüz liraya aldım.
Aldın mı bir de utanmadan?
Aldım ama hak eder kanka, son kuruşuna kadar hak eder yani.
Yok kardeşim ben o kadar parayı vermem ya.
İndirimde bin yüz liraya aldım. Ekonomi bakar mısın?
<laughs> Bakayım kanka, hazır Steam'ım açık.
Kanka şey son var. Panam'la birlikte o göçebe kız var ya.
Oha. Kanka.
Sen Panam'ın kim olduğunu biliyor musun kanka? İlk önce sana onu sorayım.
ben hatırladım karıyı.
Yok kanka bir.
Yok şey.
Ben korsan indireceğim ben.
Onunla bir
Kanka bir tane şey var ya, olgun karı.
olgun karı değil kanka.
O değil mi?
Bir tane esmer bir kız var ya gö- göçebe.
Bak Çağrı öyle bir oyun ki amına koyayım, anladın mı?
Aa. Dur bakacağım.
Öyle bir oyun ki
He.
galiba denk bile gelmemiş.
<chuckles>
Dur bakacağım kanka. Kanka ben çok uzun zaman oldu lan oynayalı.
Hani arabasını tamir ediyor falan.
İlk andan seni içine çeken bir dünya.
Ha tamam tamam lan tamam.
Aşk, entrika, sadakat ve ihanet ne ararsanız var.
Kardeş Panam Pa- Palmer ya amına koyayım, aşık oldum ben o karıya.
Her karakteri bambaşka harika.
Kanka ben Panam değil de o hacker kız var ya.
Ha şey evet.
Oyundaki ilk işim onunla sevişmek oldu.
Onunla da o yapabiliyorsun aynen. Çağrı karakterleri aranı iyi tutup şey yapıyorsun.
Ha Panam ha bildim bildim. Becerebiliyor muyum?
Aa, o.
Panam Panam garip.
Abi bu oyunda böyle bir sıkıntı var. Menüye girer girmez beklemeden şeye tıkladığın zaman mouse'a crash veriyor.
Evet ya bende de güncellemeden sonra oldu kanka o. Önceden yoktu.
Bok gibi.
Yoksa Nvidia.
Kanka oyunun oyunun dört tane sonu var kanka.
Ozi bak videoyu kes kanka, takipçilerin anasını avradına sövdüm çünkü ya.
Kanka tamam kesin keseceğim.
Şey var. Neydi?
Vallahi bak harbi şimdi şey, şey falan yeriz kanka.
<laughs> Neye sövdün kanka?
Tüm takipçilerin anasını avradını sikeyim dedim kanka.
Öyle mi? Kanka bizi kimse takip etmiyor ki.
Evet.
Bizde abone var. Takipçi yok zaten.
Tamam kanka o. <chuckles> Oğlum tüm abonelerimizin anası
Tamam. Kanka bizim kanalın sözleşmesinde bu yazıyor. Videoları açarken bu kanalda ananızı avranızı sövecektir kabul ediyor musunuz diye.
Ne yazıyor? <laughs> Kanka olsun yapma lan yine de kanka. Ben ileride çocuklarımı izletirim falan kanka.
Disclaimer.
Abonelerimi falan yapar.
<coughs> Yok Çağrı öyle demek istemedi.
Ben öyle kanka edit emek
Dedi ki takipçilerin dedi anasını avradını tanı tanımıyorum dedi.
Allah Allah. Abi bu oyun beni çok ediyor ya.
Adam edit yapmamak için adam edit yapmamak için var ya yemin ediyorum.
Oğlum bir kişi izliyor zaten, o da ben.
Ben amına koyayım ne sen?
O da on saniye bakıyorum.
<laughs>
on saniye ben bütün metrobüs yolculuğum boyunca izliyorum lan.
Bravo.
Devour Shorts'larımız çok komik bir de kanka ya.
Divo, Divo evet Divo, Divo.
Ha shortsları izliyorum ama shortsları izliyorum.
Devour Shorts'ları çok komik. O çünkü orada Yusuf'un yaptığı o Morse alfabesi küfür etme olayı, işte e- eza- ezan açması falan aşırı komik baba.
Evet.
Açıp açıp gülüyorum.
Çok iyi. Hı hı. Ya kanka şu React videolarında ilkinden sonrakilerde şey var ya, video telifi var. Short kesemiyorum. Onlardan short kesebilsem var ya bomba olacaktı.
Felçe melçe muhabbeti mi acaba?
Kanka videonun birinde de Covid algılamış YouTube videoyu. Yemek izliyoruz biz orada.
Hı hı.
Covid videolarından da short çıkmıyormuş. Onu da yapamadım. Şu şey var ya kanka, billur doğramalı video. YouTube niyeyse onu Covid videosu algılamış, anasını satayım, hiçbir şey izin vermiyor videoda.
Tabii verilir. Oğlum video tabii ki verilir.
Şey söylesenize.
He.
Kod.
Kanka kod e, üç yüz otuz dört sekiz yüz seksen sekiz. Hazır ver Ozi.
Geldim mi Berko?
Aynen. Ozi bence video şimdi başlat.
Gelmedim oğlum daha.
Burayı keseyim. Ama atarım burayı da.
Aynen.
<laughs>
üç yüz otuz dört sekiz yüz seksen yedi.
Kanka yapma gözünü seveyim. seksen sekiz.
Bekle bölüyorum.